Selamünaleyküm arkadaşlar. Küçük cengaverlerimiz çıkmış. Bakalım kaç tane çıkmış. Ay maşallah. Bu kendi kendine yatmıştı. Bakalım. 3, 6 tane yeter. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah. 6 yavrumuz çıkmış arkadaşlar. Gelin bakayım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel. <laughs> Tamam kızım, tamam. Ben seni yerine götüreceğim bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım benim kızım. Evet. Evet, buraya aldım onları şimdi. Bilmiyordum onların çıktıklarını gerçekten. Hayvanları yemliyordum. Yemliyordum, bunlar çıkmış. Şimdi bunlara yem su vermem lazım. Anaları susamış, suyu bir içsin. Onları da suluklarını, yemliklerini getireyim buraya. İlk önce şurayı bir kapatayım. Evet. Orayı kapattık. Ay mübarek, yağmur da başladı. Yağmur da başladı. Şurada suluklarımız. Horozlanmamış ufak yavrumuz. Şöyle damızlık horozların tarafına da bir geçelim. Arkadaşlar soruyor. Tavuklar ne? Evet. Tavuklarımızı da gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Horozumuz bu. Bunu kullanıyoruz. Bir tane daha şimdi bir horoz daha göstereceğim. Bu tüylerini mi yiyor bunun namussuz? Hadi bakalım. Bu pilicimiz gidecek. Görüyorsunuz arkadaşlar, yağmur yağınca bunlar içeriye doğru kaçmış. Ah benim canavar tavuğum, maşallah kızıma. Hani benim kızım. Hani benim kızım. Çift halkalı kızım bu. Anca tüyden çıktı. Yakında yumurtaya gelir bakalım. Evet.
Gel kızım benim. Gel, gelsene. Nereye gidiyorsun? Nereye gittin öyle? Gel. Çık bakayım oradan dışarı. Çık bakalım. Çık. Çık. Bak, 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 bak. Çıksana kızım. Çık ha. Çık, çık, çık. Bu da tüyden daha kurutmadı. Evet. Arkadaşlar da bu renkte bir sürü yavrular çıkmış. Anneleri bu arkadaşlar tavuğumuzun. Maşallah kızıma. Kafa, kelle, kulak görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sürgülü, baskılı yavrular veriyor. Gel kızım, gel kızım. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel benim kızım, gel benim kızım. Çok sağlam gagası var. Şu an tavukların içinde bu geziyor. Evet. Bu tavuklara tutmaz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi damızlık tavuklar bunlar arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Tüyde olanlar çok. Tüyde olanlar çok. Daha hepsi yumurtaya gelmedi. Hepsini barındıramadığımız için ayrı ayrı kapattıklarımız var. Az önce şu tavuğu birleştireyim dedim. Dur, dur kızım, dur kızım. Bağdaştıramadık keratayı. <laughs> Onu şimdi öbür horozların yanına atacağız nasip olursa. Evet, bu şekilde. Evet.
Kapıyı zoraki açtık. Hani benim kızım? Hani benim oğlum bakayım. Evet arkadaşlar, bir de bunu kullanıyorum. Damızlık neyi kullanıyorsun diyen arkadaşlara gelsin bunlar. Püh, maşallah maşallah maşallah. Yumurtamız yok. Kapalı tavuklara bu horozumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Bu gagası arıza olan alan hayvanımızdı. Ucuca getirmiş. Belki bu sene tekrarına yarıştırabilirim. Yani hayvanlarımın içinde en sevdiğim hayvan şu an bu. Maşallah oğluma. Hepsi iyi, birbirinden üstün. Ama onun farkı başka. Bu benim için hepsinden farklı. Hepsi birbirinden üstün ama dediğim gibi o biraz daha benim için farklı. Hani bakalım oğlum. Hani benim oğlum bakayım. He? Evet, bu şekilde. Damızlık tavuklarımızı gösterdik. Yukarıdakilerin de birkaçını göstereyim. Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi bakayım oğlum. Evet. Yukarıya çıkayım. Yukarıdaki bir iki tavuğumu daha göstereyim. Evet arkadaşlar. Burayı zaten biliyorsunuz. Gelmişken burada kapattım. Yavruları da bir göstereyim size madem ki. Günden güne horozlarımız yakışıklı olmaya başladı. Maşallah oğlum. Buradaki altı yavru büyümeye devam ediyor. Bunlar da burada bu şekilde büyüyor. Evet. Burada kule var bir tane. Maşallah oğluma.
Uzaktan çekeyim, kamera almıyor yoksa. Hani benim oğlum? Haniymiş benim oğlum? Bak. He? Haniymiş benim oğlum? Maşallah oğluma. Tüh. Burada da ayağını düzelttiğimiz Arap var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama yarış yapmaz. Sadece bunu damızlık kullanabiliriz. Ayağını düzelttik. Şişliği indi. Tamamen yok olmadı ama indi yani. Gel. Şşt. Şşt. Hani benim oğlum? Haniymiş bakalım. Tüye girdi. Tüyde rahatsızlığından dolayı zayıflamıştı. Şimdi tekrardan düzelince tüye girdi. Hayvan randımanı alacak birkaç güne değil de bir iki haftaya düzelir. Maşallah. Ayağı düzeldi ama. Evet. Buradaki yavrumuz da her zaman gösteriyoruz zaten. Hani bakayım oğlum. Gel. Gel benim oğlum. Gün geçtikçe hayvanlar güzelleşiyor, yakışıklı oluyorlar. Ne oldu ya? He? Maşallah, daha bunları hiç elimize almadık. Bundan sonra ufak ufak ele alırız inşallah. Hadi bakalım. Bu piremutumuz da kurugan olmuştu. Zayıflamıştı. Artık gitti gidiyor dedik. Rusya'dan bir ilaç getirttirmiştik. Kadir kardeşim göndermişti. Ondan verdim. İki sefer deri altı yaptım. Bir sefer de ağzına verdim. Hayvanımız kendine geldi maşallah. Yüzümüzü kızardı artık. Gördüğünüz gibi. Gel bakayım oğlum. Gel, gel, gel. Kendine geldi. Kadir kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisi Rusya'da. Evet, damızlık tavuklarımız bunlar. Bağdaşmayanlar, ayrı ayrı kapattıklarımız. Bu şekil bunları da göstereyim. Bunlar bağdaşmıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde daha bunlar tüyünü kurutmadığı için yanlarında horoz yok. Hani benim kızım. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde devam. Bunları özel kapattıklarımız. Şimdi yine burada ufak siyahımız var. Bu da bir 10 güne yumurtaya gelir herhalde.
Burada cengaverler. Gel, gel kızım. Gel kızım. Hani benim kızım. Bu şekilde. Hani benim kızım. Evet. Çok ışık olmadığı için tam randımanlı göremiyoruz. Önemli değil. Ay maşallah, ay maşallah. Bunlar da öbür tavuklarla bağdaşmayanlar, mecburiyetten kapalı tuttuklarımız. Bu da kör damızlığımız. Bu da özellerden. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, hayvanlar bu şekilde. Hani benim? Hani benim oğlum bakayım. Bu da eke oldu. 2900 geliyor zamansız. 2800'de yarışır herhalde. Bakalım. Beğendiğimiz hayvanlardan bir tanesi. Hayırlısı olsun diyelim. Damızlık tavuklarımızı görmek isteyen arkadaşlara gösterdik. Şimdi buradan da bahçemizi bütün hobidaşlara selam olsun. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.